Baba, iyi misin?
İyiyim oğlum. Yok bir yaramazlık.
Aslında konularda nasıl konuşacağımı bilmiyorum ki. Haddimi de aşmak istemiyorum.
Yok oğlum sen haddini aşmazsın. Dinliyorum, söyle yavrum.
Baba, sen uzun yıllarca tekerlekli sandalyeye bağlı yaşadın. O döneminde hep hayatı beklemişsin gibi geliyor bana. İyileşince de sürekli bizimle uğraştın. Sevincinin de kederinin de nedeni hep evlatların oldu. Artık beklemeyi bırakıp hayatı yaşamanın zamanı gelmedi mi? Ha? Babam.
Yüreğinde bileğin gibi sağlammış oğlum. Annen görse gurur duyardı seninle.
Annem. Annem yaşasaydı senin mutlu olmanı isterdi baba. Geçen gün bir sözü aklıma geldi. Yürek en çok aşkın cesaretini severlerdi. Çünkü en zorlusu oymuş. Öyle aklıma geldi işte.
Aslan.
Halacığım, sen tatlıyı daha sık yapsana. Mesela haftada bir.
Yaparım, yaparım da sıkılmaz mısın?
Bu güzel tatlıdan sıkılır mı insan?
<laughs> Ay, üzerimden kamyon kalkmış gibi oldu. Artık güzel günler geliyor inşallah.
İnşallah halacığım.
Oğlum, Mardin konusunda karar verdiniz mi?
Henüz belli değil hala.
Yani evet, şu anda çok fazla soru var aklımızda.
Öyle. En çok da İpek'le ilgili. Okul konusu mesela. Ne yapacağız onu düşünüyoruz.
Orada da okul var. Siz neredeyseniz ben yaşarım orada.
Birileri Mardin konusunda epey bir hevesli bakıyorum.
Ben vallahi hevesliyim. Gitmek de isterim. Çınar'la da iyi anlaştık. Arkadaş oluruz. Ben abla olurum yani. Siz iyi düşünün.
Bu bilmiş kız benim küçük kızım mı gerçekten?
Ta kendisi. <laughs>
Ne çabuk büyüdü bu kız böyle.
Büyüdü. Büyüdü de doğruları bile görüyor artık. Şaka bir yana. Oğlum, gitmeniz lazım. Baran'ın size ihtiyacı var. O hep senin zor gününde yanında oldu.
Biliyorum halacığım, ben de senin düşündüğün gibi düşünüyorum ama senin fikrin de önemli. E sen de gel, bizi yalnız bırakma orada.
Yok oğlum, ben gelemem. Bu yaştan sonra ne yapayım oralarda? Hem yalnız da değilsiniz, Baranlar var yanınızda. Alıştığım yerden gitmek çok zor. Akşama güzel bir yemek yapayım. Ben alışverişe gideyim.
Tamam halacığım, dur ne gerekiyorsa ben halledeyim.
Yok yok oğlum, sen otur, ben hem de hava almış olurum.
Peki.
Ben de odama geçiyorum.
Gördün mü bak, sevgimiz için, ailemiz için mücadele ettik ve kazandık. Bundan sonra hep beraberiz değil mi?
Beraberiz tabii. Asla vazgeçmeyeceğiz birbirimizden.
Ben şöyle, önümüzde çok güzel bir gelecek var.
Birlikte okuyacağımız yeni ve çok güzel bir kitap gibi.
Azade anne kolay gelsin. Yine çok güzel bir şeye başlamışsın.
Sağ ol yavrum. Mardin'e götürmeniz için benden bir hediye olsun istedim.
Bizim için mi?
Tabii sizin için güzel kızım, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Eline sağlık.
Sağ olasın.
Ben bir çalışma odasına bakayım. Baran'la...
Baran çıktı yavrum.
Çıktı mı? Az önce buradaydı. Nereye gitti ki apar topar?
Vallahi ben de bilmiyorum yavrum. Biraz önce babasıyla konuştu. Sonra ikisi birden çıktı. Ama birlikte mi bir yere gittiler, ayrı ayrı mı gittiler onu da bilmiyorum.
Tamam Azade anne. Ben bir odama çıkayım.
Tamam kızım.
Nerede kaldı bu adam?
Herkesi kandırabilirsin. Ama beni değil. Ne planladığını, kimlerle iletişimde olduğunu, her şeyi biliyorum. Numan seni bugün kaçıracaktı değil mi? Aklınca buraya girip kurtulacağını sanıyorsun ha? Ama ne bu deli numaraları, ne de yapacağın başka numaralar. Hiçbiri kurtaramaz seni. Buradaki günlerin tadını çıkar. Er ya da geç, hak ettiğin yere, demir parmaklıklarının ardına gireceksin. Çünkü ben son nefesime kadar senin peşini bırakmayacağım.
Merak etme. O son nefesi verişini ben göreceğim. Hem de çok yakında.